Konuğumuz veteriner hekim Doktor Gürbüz Ertürk. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar diliyorum Duygu Hanım. Hoş bulduk.
Sayın Ertürk, öncelikle siz Havrita uygulamasını ilk duyduğunuzda ne düşünmüştünüz?
Şimdi tabii e, Havrita'yı duyunca doğal olarak merak ettim. Ben de belki de birçok insan gibi uygulamalar üzerinden içeriğine baktım. E, yani ne amaçla kurulduğunu bilmiyorum. Tabii e, firmanın ya da onu yazılımı gerçekleştiren kişinin, avukatının anlattığından yola çıkarak iyi niyetle yapılmış bir uygulama olduğunu söylüyor. Fakat bu iyi niyetli uygulamanın suistimale açık olabileceğini düşünüyorum. Tabii yani çünkü bir grup hayvansever bunun farklı amaçlara taşıdığını söylüyor. Oysa ki Havrita'yı savunan hukukçu bunun böyle olmadığını söylüyor. Ama tabii bu e, tartışılabilir ve bunun tam bir çözümünü belki yargı bulacak. Yani o konuda bir şey söylemek çok da benim e, bilgi ve ilgi alanım değil diye düşünüyorum. Ama Havrita'yı planlayan ben olsaydım ne yapardımı belki sizlerle paylaşabilirim. Şimdi sokak köpekleri bu ülkenin bir gerçekliği.
Doğru.
Bu bizim toplumsal gerçeğimiz ve e, bizim kültürümüzden gelen bir hasletimiz daha var. Hayvanları koruyoruz ve onlarla birlikte yaşıyoruz. İşte köyde birlikte yaşıyorduk, kente geldik. Yine bizim hatalarımız nedeniyle bunların sayıları çoğaldı ve birlikte yaşayabilmenin yollarını bulmamız lazım. Onun içindir ki keşke şunu yapsaydı Havrita'yı e, yapan kişiler, köpeklerle karşılaştığınızda nasıl korunacaksınız? O köpek size saldırmasın diye neler yapacaksınız gibi uygulamalar yapsaydı. Bunları e, daha belki de e, çizgi film tadında bizlere sunabilselerdi. Çocuklar bunlardan öğrenebilse. Çünkü ne yazık ki bu konunun en çok mağduru çocuklar. Onları bu şekilde koruyabilseydik diye düşünüyorum. Yoksa e, Havrita iyi midir, kötü müdür? İnanın bu konuda bir şey söyleyebilmem çok zor. İyi niyetle yola çıkmış olabilir.
Evet.
Ancak suistimallere açık bir e, yazılım diye e, görülebiliyor.
Peki kuruluşunda uygulamanın asıl amacı neydi? Amacı dışında mı kullanıldı? Süreç nasıl ilerledi? Amacının dışına nasıl çıktı uygulama? Biraz bunu da dinlemek isterim sizden.
Yani onu açıkçası ben bilmiyorum. E, sizin programınızda da kurucu e, hukukçu bayanın bir miktar açıklamalarını verdiniz. E, onlar diyorlar ki biz e, sokak köpeklerinin yerlerini saptayabilmek için insanların katkılarıyla böyle bir yazılım oluşturduk ama işte burada yola çıkış hep suistimallere açık. Çünkü e, sonuçta saygı duymak lazım. Herkes hayvan sevmek zorunda değil.
Kötü niyetli insanlar bunu kötü amaçlarla kullanabilirler.
Evet.
Ee, belki tekrar olacak ama bunun yerine sokaktaki bir gerçekliğimizse bizim sokak hayvanları, bunlarla ortak ve sorunsuz yaşamanın yolları için programlar ve yazılımlar yapmamız daha doğru diye düşünüyorum.
Peki bunu yapanlar, yani hayvanları canice öldürebilenler kimler? Sokak hayvanlarını neden canice katlediyorlar?
Yani e, şimdi insan e, kendi türüne bile zararlar verebilen bir canlı ne yazık ki. E, bir başka sokak hayvanına da o bir takım e, psikolojik bozukluklar nedeniyle verdiğini düşünüyorum ve uzmanlar hep şöyle açıklıyorlar. İşte ileride karşımıza çıkan seri katillerin vaktiyle hayvanları öldürerek o aşamaya geldiklerini söylüyorlar. E, bir insanın da herhalde uzmanlık alanım değil ama yorumlayabilirim sanıyorum. Seri katil olabilmesi için çocukluğundan da e, bir sürü kötü davranışları sergileyen e, bilişsel yapıya, e, psikolojik bozukluklara sahip olması gerekir diye düşünüyorum. Yoksa sağlıklı bir insanın sokaktaki hayvana niçin zarar versin? Bunlar ruhsal problemleri olan e, toplumda birlikte yaşadığımız bireylerdir diye düşünüyorum.
Evet, bugüne kadar çok sayıda köpek saldırısı haberleriyle karşılaştık. Galiba bugün yaşadığımız sürecin sebebi de bu. Ardından da sokak hayvanlarının katledildiğini gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Peki bu sürece biz nasıl geldik toplum olarak?
Toplum olarak bu sürece e, yine vaktiyle girdiğimiz hayvan bizim insan olarak köpek. Ve köpek bugüne kadar, hatta günümüzde de bizi mutlu etmek ve bize hizmet etmek için varlığını sürdürüyor. Ama biz o canlıya gerekli saygıyı göstermediğimiz için onların kontrolsüz üremelerini ve insandan uzakta yaşamalarını adeta teşvik ettik. Ve bu anlamda da sorumlular gözlerini kapadılar. Yani bu dün çıkmış bir problem değil. Ben mesleki hayatımın otuz dördüncü yılındayım. Mesleğe başladığımda da Ankara'da sokak köpeği problemi vardı.
Evet.
Ama belki o günlerde çözülebilir boyuttaydı. Fakat giderek herkes, belki ben de, başka insanlar da, başka meslek grupları da, kamunun görevlileri de hiçbirimiz görevimizi yapmadık ve bugüne geldik. Bugün artık problem çok ciddi bir boyutta ama bunun çözümü yine mümkün. Çözümü için ilgili meslek örgütlerinin yayınladığı raporlar var. Bunların ışığında devlet gerçekten bunu çözmek isteyecek ve insancıl yöntemlerle çözecek.
Siz de söylediniz, başıboş köpek sorunu aslında çok büyük bir sorun. Bir yanda ölüm ve yaralanmalarla sonuçlanan başıboş köpek saldırıları, diğer yanda da köpek katliamları var. Bu sorun nasıl çözülecek? Siz e, bunu çözmek mümkün dediniz, zamanında yapılması gerekenler yapılsaydı dediniz. Ne yapılması gerekliydi ve yapılmadı? Bugün ne yapılabilir?
Yani vaktiyle sayısal e, durum çok daha uygunken daha az bütçelerle bunların kısırlaştırılmaları ve sahiplendirmeleri yapılabilirdi. Bugün yine yapılabilecek yöntem bu. Çünkü dünyada da uygulanan bir yöntem bu. Yani yeniden bir şeyleri keşfetmemize gerek yok.
Kısırlaştırma mı diyorsunuz yani yapılması gereken?
Mutlaka, mutlaka kısırlaştırma yapılacak ama şöyle yapılmalı kısırlaştırma. Türkiye'nin her yerinde aynı anda yapılmalı. Ve bu hayvanlar mutlaka kimliklendirilip kayıt altına alınmalı. Sahipli sahipsiz bütün hayvanlar. Sahipsiz hayvanların kısırlaştırılıp aşıları yapılıp kimliklendirildikten sonra korunmaya ihtiyaçlı olanlar özel mekanlarda korunmalı ama yaşamlarına devam edebilecekler. Saldırgan olmayacaklar. Belki o mahallede o ilgili e, sevecek kişilere zimmetlenerek bakılmaları sağlanacak veya bunların uygun yöntemlerle uzman kişiler tarafından e, davranışsal sorunları varsa giderildikten sonra ailelere sahiplendirilmeleri sağlanabilir. Yani bugün e, giderek artan bir köpek sahiplenme durumuyla karşı karşıyayız Türkiye'de. Bunları sokak hayvanlarıyla yapabilmek mümkün ama bunu yapmak için de işte sorumluların bu anlamda özendirici davranmaları gerekiyor.
Evet.
Yani onların zararsız olduklarını gösterecek, e, gerekli rehabilitasyon süreçlerinden geçirdikten sonra da sahiplendirilmelerine destek olacak. Ve ayrıca da bu sırada mutlaka özellikle çocuklara köpeklerle nasıl iletişim kurulacağının eğitimleri verilecek. Ama bunlar dediğim gibi hepsinin aynı anda yapılması gereken e, topyekün bir savaş gibi düşünün. Topyekün bir mücadele gibi düşünün. Eğer bu önerdiklerimden bir ayağını yapmazsanız problem yine çözümsüz kalacaktır.
Evet efendim, yayına katkınız için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Veteriner hekim Doktor Gürbüz Ertürk bizimle birlikteydi. Gelişmelerle devam edelim. Almanya'da yeşil